Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Zülfü Livaneli'den Yiğidim Aslanım türküsünü hazırladım. Hadi çalmaya başlayalım. Evet, ilk introsuyla başlayacağım. Notalarının solfejini yapıyorum. La, mi, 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 fa, mi, re, re, do, re, do, si, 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 do, si, do, re, do, re, re, do, re, mi, do, si, la, si, si, do, si, la, la, sol, la, la, si, do, re, mi, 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 fa, mi, re, re, do, re, do, si, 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 do, si, do, re, do, re, re, do, re, mi, do, si, la, si, si, do, si, la, la, sol, la. Evet, bu introsu. Kullanılan sesler la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si natürel, la, sol diyez birinci parmakla tekrar la. Bu ses dizisi bu. Bu selik veya nihavent makamı da diyebiliriz. Evet, şimdi parçada kullanılan akorları söyleyeyim. La minör var, A, M. Si eksik 5 var, Fa, Si natürel ve Re. Si eksik 5 akoru. Mi majör var, Si, Mi ikinci parmakla, Sol diyeze birinci parmakla, Mi majör yani E akoru. Ondan sonra Re minör var. La, Fa, Re. Böyle de basabiliyorduk. Şuradan da basabiliyorduk. Sadece Fa'yı basarak orta telde. Şöyle de basabiliyoruz. La karar gibi şu perdeden basıp 5. parmakla Fa'yı alınca La, Re, Fa. Yine Re minör akorunu elde etmiş oluyoruz. Ben bu parçada şu akoru tercih ediyorum. Yani Re minörü şöyle basmayı tercih ediyorum. Ondan sonra Fa majör akorumuz var. Bu da Mi majörün şurada basılmış hali. Fa, La ve Do'yu birlikte basınca Fa majör akorunu elde etmiş oluyoruz. Evet, parçada genel olarak kullandığımız akorlar bunlar. Evet, şimdi arpejini göstereyim. Yine 8'e kadar sayıyorum. Yönü hiç fark etmez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle de olur yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu da fark etmez yani. Alttan da başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeter ki 8'e tamamlayın. 8'i şöyle de tamamlayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'de bir şey çalmıyorum. Yani 8. vuruşum, 7. vuruşumu 2 vuruş sayıp uzatıyorum aynı notayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'de çalmıyorum. Tekrar 1'e gidiyorum. Şöyle oluyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çalabiliriz, çalmayabiliriz. Evet, şimdi sözlere başlıyorum. La minörle başlıyor, yani A, M ile. Şu sılanın ufak. Burada tefek kısmında Si eksik 5 akoruna, yani mi'yi kaldırmadan şurada kaydırıyorum. Si'yi ve Re'yi basıyorum. Tefek yolları, R hecesinde mi majör, yani E akoruna. Ne oldu? Şu sılanın ufak tefek yolları. Ara saz var. Si, do, si, do, re. Si, do, si, do'yu nasıl yapıyorum? Şurada bastığım için ne yapıyorum? Si, do, si, do, re. Burada hemen akora geçiyorum re'den sonra. Bakın. Si, do, si, do, re. Ağrıdan sızıdan. Ağrıdan'dan sonra ağrıdan sızıdan La minöre geçtim. Bakın re minörden ağrıdan sızıdan, sonra şurada fa'yı basıp fa majör, tutmaz elleri de E'ye geçiyorum. Tekrar A M'ye geçiyorum. Tutmaz elleri. Şimdi birleştiriyorum. Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Evet, ilk iki satırımız böyle. Sonra tepeden tırnağa kısmı geliyor. Tepeden tırnağa. Evet, burada tırnağa kısmında iki tane akor basıyorum. Bakın. Tepeden tırnağa. Na hecesinde fa majör bastım. A hecesinde de A M'yi bastım. Ne oldu? Tepeden tırnağa. Sonra re minör basıp şiir gülleri. Ne oldu? Re minör, fa majör, mi majör. Şiir Gülleri. Tekrar burada si do si do re var. Si do si do re yiğidim aslanım burada yatıyor. Evet, şimdi aynı bölümü akorla çalmaya, yani ritimle çalmaya çalışacağım. Ritmimiz de şu olacak. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, çık, in, çık, in, çık, çık, in, çık, çık, in, çık, in, çık. Evet, ne oluyor? Şu sılanın ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Evet, tekrar introya girip mi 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 fa mi. Bakın fa mi dediğimde fa majör, mi dediğimde la minör bastım. Bakın es mi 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 fa mi re re do re do si. Sonra bir sonraki si'de de si eksik 5'i basabilirim. Ne oldu? Es mi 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 fa mi re re do re do si si. Bakın akor bastım. Sonra ne oluyor? Si do si do re. Buradan da alabilirsiniz. Şuradan da si do si do re. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Ne oldu? Es mi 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 fa mi re re do re do si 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 do si do re do re re do re mi do si la si si do si la la sol la la si do re mi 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 fa mi re re do re do si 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 do si do re do re re do re mi do si la si si Do, si, la, la, sol, la. İkinci kıtaya geçiyorum. Yine akorlar aynı, hiç değişmiyor. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Ara saz yapabiliriz. La, si, do, re, mi, demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. La, si, do, re, mi, demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Şöyle bir tercih yapabilirsiniz. O demirden döşeği kısmında birincide arpej çalıp ikincide de ritim yapacağım şimdi. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Burada ritme geçiyorum. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Mi, re, do, si, la diye bitirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.